Gerçekten hassas ve kritik günler yaşıyoruz. Bu konularda herhangi bir şekilde ülkemizin, milletimizin haklarını, hukukunu çiğnetmemek, herhangi bir şekilde geri adım atmamak, herhangi bir kayba uğramamak bakımından hepimizin her zamankinden çok daha hassas, çok daha dikkatli bir şekilde olayları takip etmek durumundayız. Biz gerçekten uluslararası hukuk çerçevesinde komşularımızın hudutları başta olmak üzere onların hak ve menfaatlerine karşı son derece saygılıyız. Fakat diğer taraftan da biraz önce söylediğim gibi bu 40 yıldan beri başımıza bela olan bir terörden bahsediyoruz. Artık bunu bitti dedirtmek zorundayız, bitirmek zorundayız. İşte bu konuda arkadaşlarım canımızı dişimize takacağız. Elimizden gelen ne varsa bunları ortaya koyacağız ve inşallah bu sonuca varacağız. Burada çünkü bizim hudutlarımızın güvenliği, halkımızın güvenliği, diğer hak, alaka menfaatlerimizin korunması ve kollanması, bunların güvence altında, teminat altında olması önemli. Burada da bizim tutumumuz çok açık ve net. Yani yıllardan beri bu Montreux rejimi çerçevesinde Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin barış, huzur ve refah içinde, diyalog içinde yaşamasından yana olduğumuzu tekrar tekrar gündeme getirdik. Bu Montreux'ün sağladığı bir statü var orada. Bu statünün bütün taraflar için yararlı olduğunu, gerçekten günümüz koşullarında bundan vazgeçilmesinin söz konusu olmadığını hep gündeme getirdik. Karadeniz'deki bu diyalog konusunda da Türkiye olarak biz bize düşen görevleri bugüne kadar yaptık ve yapıyoruz. Diğer bir tarafta Rusya ile olan diyalogumuz, Ukrayna ile olan diyalogumuz devam ediyor. Gayet yapıcı bir şekilde. Diğer taraftan da NATO'ya karşı olan bütün sorumluluklarımızı yerine getirdik, getirmeyi sürdürüyoruz arkadaşlarım. Tabii bu Karadeniz'deki gelişmelere baktığımızda en tehlikeli husus gerginliğin kontrolsüz bir şekilde tırmanması. Yani buna meydan vermemek için biz tüm taraflara sükunet tavsiye ediyoruz. Koordinasyon tavsiye ediyoruz, işbirliği tavsiye ediyoruz, diyalog tavsiye ediyoruz.